Merhabalar. Sizi birçok yerde görüyoruz. Bugün de Lonca Medya'nın mikrofonlarında kamera önümüzdesiniz. Bugün de kitabınızın imza ve tanıtım gününü gerçekleştiriyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Kitaplarımızın imzasındayız. Evet, son çıkan frekansa büründüm. Beyin diye göründüm. Çünkü artık dijital çağa giriyoruz. Ama tabii bu TÜYAP'taki bu okuyucuların bu izdihamı bizi mutlu ediyor. Çünkü ülkemiz insanların okuması bizi mutlu ediyor gerçekten. Mutluyuz. Tabii dijital çağın içerisinde yazdığım kitaplar, 40'a yakın kitap yazdım beyin cerrahisi dışında. Benim beyin cerrahisinde 300'den fazla çalışmam var ama beyin cerrahisi dışında felsefedir, musikidir, edebiyattır, işte teolojidir, ilahiyattır falan. Bu alanlarda çok kitaplar yazdım fakat çok teveccüh var okuyucularımızdan, izleyicilerimizden.
Hepsi, yorumlarınız da çok hoşumuza geliyor. Ufak atışmalarınız da hepsi çok hoşumuza gidiyor.